Helal olsun.
Geçerken vatandaşın biri mahsur kalmış yolun ortasında. Biz de e, ekip arkadaşımla beraber oradaki durumunu fark ettik. Şahsı karşı karşıya geçirmek için e, tabii hareket ettik. Bunu kucağımıza aldık, karşıya geçirdik. Yoksa yürüme kabiliyeti biraz zayıftı. E, araçlarda tehlike arz ediyordu. Tamamen insani bir duygusal duygu ile.
E, kavşaktan geçerken e, vatandaşın e, bir anda yürüme kalibi, kabiliyetinin e, zayıf olduğunu ve ihtiyar ve yaşlı olduğunu gördüğümüzde e, durduk. E, trafik e, sürücünün e, sürücüler kendi halinde e, durdular. Biz de e, yaşlı olduğu için e, iki, iki arkadaşla beraber karşı tarafa e, beraber e, kucağımıza alarak e, geç, geçmesine yardım ettik.
Bizim böyle güzel yürekli arkadaşlarımızla çalışmamız bizi biz de sevindiriyor. Onlara sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Komiserim peki e, arkadaşların videosu sosyal medyada da çok büyük beğeni topladı. Orada ilk gördüğünüzde ne hissettiniz?
Duygulandık. Ee, arkadaşlar aslında polisliğin gereğini yaptı. Teşekkür ediyoruz. Böyle güzel yürekli insanlarla çalışmak bizim için bir gururdur.